Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Bakın bu kanalda konuştuklarımızı lütfen hafife almayın. Konuştuklarımız, tartıştıklarımız, üzerine düşündüklerimiz teker teker gerçekleşiyor. Ve bunun üzerine düşünen arkadaşlar, planlama yapan arkadaşlar buradan bir şeyler çıkartıp üzerine kendi düşüncelerini ve araştırmalarını katan arkadaşlar bir şeyler kazanıyor. Günlerdir, haftalardır, aylardır size Trump'ın geleceğinden, Trump'ın neler yapmak üzere olduğundan ve gidişatın nereye doğru olduğundan bahsetmeye çalışıyorum. Son haber şu, siz de çok iyi biliyorsunuz. Trump Çin mallarına %104'lük gümrük vergisi kararını imzalamış durumda. Şu anda Çin'den Amerika'ya mal sokmak istediğinizde %104 bir vergi ödemeniz lazım. Tabii ki bu Amerikalılar için deli bir durum. Amerikalılar olarak bizlerin nereye doğru gittiğiyle alakalı soru işaretleri var olaylarla alakalı. Ama biliyorsunuz bu tür kriz olaylarında birileri parayı götürür. İşte bugün de sizle konuşmak istediğim bu parayı götürme fırsatları çıkacak mı? Geçmişte buna benzer olaylar yaşandı, neler yapmıştık? Şimdi gelecekte neler yapmamız lazım? Bu olaylara nasıl adapte olmamız lazım? İşte bunları konuşacağız. Takipte kalın. Evet, Amerikan borsalarında deli gibi düşüşler var. Amerikalılar ne yapacağını bilemiyor. Dünya piyasasında karmaşa var. İnsanlar panik halinde satışlar yapıyor. Bazıları alınması malların, borsanın, altının, işte ne bileyim yeni şeylerin, yeni yatırımların yapılması gerektiğini söylüyor. Bunun bir fırsat olduğunu söylüyor. Ortada tam 2020 yılındaki o muhteşem hastalık öncesindeki, girişindeki bu olaylara, krizindeki olayların atmosferi var. Bunu fark ediyor musunuz? Yani o geçmişte yaşananları şu an benzerinin tamamen farklı bir konuda yaşandığını farkında mısınız? Ben farkındayım. Çok benzer bir senaryo gerçekleşiyor. Ve bu gerçekleşen senaryo acaba yine veya geçmiştekini kanıtlar şekilde, yani bunun suni bir durum olduğunun farkındayız. Bu yapay bir kriz çıkartılıyor resmen Trump tarafından, Amerikan yönetimi tarafından. Şimdi aynı soruyu şunu, acaba 2020'de tamamlanmamış bir iş vardı. Olaylar özellikle seçimlerden, Amerikan başkanlık seçimlerinden dolayı durdurulmuştu. Ve şimdi orada yarım kalan işlerin tamamlanması için Aynı benzer senaryo farklı bir sebepten, aynı benzer bir kriz farklı bir sebepten çıkartılıp 4 sene önce, 5 sene önce yarım kalan işler tamamlanıyor olabilir mi? Bu benim fikrim. Benzerliği kendiniz düşünün, analiz edin ve bunun olabilirliğini düşünün. Bakın arkadaşlar, burada kritik düşünceden bahsediyoruz. Burada ezber bir şey yok. Ben size burada bir şey empoze etmeye çalışmıyorum. Benim şahsi fikirlerim var, araştırmalarım var. Bunları dilim döndüğünce, beynim çalıştığınca araştırmalarım size faydalı geldiğini düşündüğüm şekilde aktarmaya çalışıyorum. Bunu kendiniz tartın. Benim gözlemlemim şu: 2020'de bir şeyler yapılacaktı. Bir şeylerin yapılması için harekete geçilmişti. Ve bu olay Amerikan seçimlerindeki karışıklıklardan dolayı, özellikle küreselcilerin olaya el koymasından dolayı sokak gösterileri, George Floyd olayları, Black Lives Matter'lar, sonra başkanlık seçimi, başkanlık seçiminde çılgın oy, abartılı oy sonuçları vesaire. Trump indirildi ve olay durduruldu. Aradan 4-5 yıl geçti. Aynı yapay krizin benzerini Amerika tekrar harekete geçirmiş durumda. İşte burada ne oluyor? Bunun üzerine biraz konuşalım. 2020 yılında Amerika bir şekilde ithalatı durdurup özellikle cumhuriyetçiler tarafında, daha çok ulus güçler diyelim buna, Amerika'ya üretimi tekrar çekmek istiyorlardı. Bunun için bir harekete geçmişlerdi ve üretimi, dünya sistemini resetleyecek bir ekonomik hareket getirmişlerdi. Virüsün gölgesi altında. Bu tamamlanamadı. Bu sarktı. Ve bu sarkmanın eşiğinde Amerika borçlanmaya ve Amerikan dış ticaret açığı artmaya devam etti. Şimdi 2025 yılında farklı bir sebepten, bunun adını gümrük krizi diyebiliriz. Gümrük savaşları, vergileri diyebiliriz bunun adına. Tekrardan farklı bir plana konulmuş durumda. Şimdi ben bunun teorik fikrini size anlattım. Bunun daha da derinine inebiliriz. İnmemiz de lazım büyük ihtimalle. Ama ben size şimdi başka bir yöne çekmek istiyorum. Çünkü fikirler tartışılır. Benim ise size söylemek istediğim şu. 2020 yılında bu krizler gerçekleşirken insanlar çok deli para kazandı. Çünkü arkadaşlar, paranın kazanacağı yer, özellikle sizin benim gibi küçük yatırımcının, girişimcinin, fırsatçının, kapital sahibi olmayan yeterli, büyük, dev ve kredilere doğrudan erişimi olmayan küçük girişimcinin fırsat kollayacağı yer bu tür kriz anlarıdır. Ve 2020'de ben de dahil insanlar büyük fırsatlar yakaladı, büyük ticaretler yaptı ve bu ticaretler sırasında yeni milyonerler çıktı. Şimdi aynı sürece tekrar girdik. Yine farklı sebeplerden olacak. Yine farklı fırsatlar çıkacak ortaya. Ama yine aklını kullananlar, yine doğru zamanda doğru yerde olmayı başaranlar, doğru Ortamda doğru koklamayı yapıp fırsatı bulanlar ve harekete geçenler yine milyonları, yine fırsatları götürecek. Bunun eşiğindeyiz. Şimdi 2020'de ne olmuştu ben size hatırlatayım. Ben neler yapmıştım onu size anlatmak istiyorum. 2020'de şu olmuştu. Biz Inci Investment diye bir grup kurmuştuk. Eski takipçilerim çok iyi hatırlarlar. Bu grup bir anda 10.000 üzerine Telegram'da vurmuştu. O zamanlarda daha doğru düzgün Telegram grubu falan kurulmuyor Türkiye'de bile. Ve burada bir ticaret ortamı açmıştık biz. Hatta bunun web sitesini kurmuştuk vesaire. İnsanlar hızlı ticaret yapsınlar, birbirine maske göndersinler, eldiven göndersinler, bilmem ne, el temizleme jeli vesaire göndersinler veya daha farklı ürünler göndersinler diye. Bu ticaret grubundan arkadaşlar milyonlarca dolar ihracat yapan, ticaret yapan arkadaşlarımız, yüzlerce arkadaşlarımız oldu bu fırsatı kullananlar. Şimdi benzer bu duruma tekrardan girdik. Çin'in Amerika'ya ihraç edeceği mallar %104'lük vergiyle yüzleştikten sonra ortaya şu soru çıkıyor. Acaba hangi ürünler Türkiye'de üretilebilir? Sadece %10 vergi alan bir ülke olarak biz Çin'in hangi boşluğunu Amerika'da tamamlayabiliriz? Şimdi ben tekrar bir Telegram grubu vesaire açmak istemiyorum. Buna enerjim yok şu sıra. Ama açılması lazım aslına bakarsanız. Burada dediğim gibi bir fırsat geliyor. Gidişata göre belki tekrar bir şeyler toparlanabiliriz. O yüzden sıkı takip etmeye çalışın arkadaşlar. Beni Twitter'da veya bu kanalda. Twitter'da daha çok sık paylaşıyorum. Beni biliyorsunuz. Bu fırsatları değerlendirmeye çalışacağız. Ben şimdiden Türkiye'den hangi malları Amerika'ya çekebilirim diye bakmaya başladım. Çin hangi ürünlerine zam gelecek ve Amerikalılar ne taraftan yeni mallar tedarik edecek araştırmaya başladım. Türkiye'nin öne çıkacak ürünleri hangileri olabilir araştırmaya başladım. Ve bakın size şunu söyleyeyim. Evet, Amerika üretimi buraya çekeceğiz vesaire vesaire çekemezler arkadaşlar. Amerikalılara sen oturtup spor ayakkabı ürettiremezsin. Gömlek ürettiremezsin bu ülkede. Veya mobilya ürettiremezsin. Böyle bir ekonomi yok. Böyle bir çalışma gücü yok. Böyle bir iş gücü yok. Böyle bir ucuz iş gücü yok. Bunu otomatize etmen lazım. Tamamen robotikleştirmen lazım. Öyle bir sanayi altyapısı, öyle bir enerji altyapısı yok Amerika'da. Daha bugün Trump şunu söyledi. Amerika'daki üretimi arttırmak için şu anki enerji üretimi 2 katına çıkması lazım. Bu en az 20 yıl, 25 yıl alacak bir süreçten bahsediyoruz. İşte bu süreçte fırsatları değerlendirmek için Amerika'nın ihtiyacı olan şeyleri analiz edip orada bulmamız lazım. Ben size tekrardan söylüyorum. 2020 yılında çok ciddi bir dalgayı en başından yakalamıştık. Benim burnum iyi koku alır. Beni yakından takip eden arkadaşlar bunu bilir. Bu kokuyu tekrardan almaya başladım. Yeni fırsatlar geliyor.
Borsa tavsiye etmiyorum. Yani tavsiye etmiyorum değil, hani oraya yönlendirme yapmıyorum. Şu anda en riskli, en tehlikeli, en kaotik, en çakallığın döndüğü piyasa borsa ve elektronik işlemlerin gerçekleştiği ortamlar. Ben şahsen o tarafta değilim. Benim gözüm ticarette, ticaretteki fırsatlarda. Eğer ki bu konuda fikriniz varsa paylaşın. Yorumlara paylaşın. Eğer ki teklifleriniz varsa birlikte bir şey yapabiliriz diye değerlendirelim. E-mail atın veya Twitter'da özel mesaj atın. Birlikte bir şeyler yapmaya çalışalım. Çünkü dediğim gibi fırsat kapıyı çalmış durumda. 2020'nin başındaki olan olaylar tekrarlanıyor. Bunların hiçbirisi şansa değil, hiçbirisi tesadüfen olan şeyler değil. Tekrar yaşıyoruz ve bu sefer işi bitirmek niyetindeler. Evet sevgili dostlarım, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.